Merhaba, ben öğretim görevlisi Doktor Ruhi Oğuz Sağdıç. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Endüstriyel Tasarım lisans derecesinden, Hacettepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik Ana Sanatlarından yüksek lisans ve Gazi Üniversitesi Yeni Medya alanından Sanatta Yeterlilik Doktora ünvanıyla mezun oldum. 15 yıldır TOBB ETÜ Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak devam ediyorum. Ayrıca profesyonel deneyim olarak Bilkent Üniversitesi İç Mimarlık bölümünde hocalık ve çeşitli multidisipliner projelerde yer aldım. Ben önce meslek hakkında bir genel panorama çizeyim. 21. yüzyılın ilk çeyreğini tamamladığımız bu yılda bütün yaşam biçimimizi değiştirmeye aday bir yenilikle karşılaştık. Bu yapay zeka. Yapay zeka daha şimdiden birçok rutin mesleği tehdit altında bırakıyor. Bunların yarın var olacağı şüphe altında. Öte yandan bu tarihte benzer bir şekilde bir daha yaşanmıştı. 19. yüzyılın sonunda fotoğrafın ortaya çıkışıyla ressamlar bir anda işsiz kalacaklarını düşündüler ve paniğe kapıldılar. Yeniliğe uyum gösterenler ayakta kaldı. Resimde yepyeni çığırlar açtılar. Uyum gösteremeyenler ise tarih oldular. Yapay zeka dışarıdan bakıldığında sanki bir sihir gibi. Ama yetkin olmayan bir yaklaşımda sadece bir oyuncaktan ibaret. Yetkin bilinçli bir elde ise sizi yaratıcılığın sınırlarına uçurabilecek bir uçak gibi. Biz görsel iletişim tasarımı bölümünde öğrencilerimize verdiğimiz yetkinlik becerisiyle onları birer yapay zeka pilotu yapmaya çalışıyoruz. Bizce TOBB ETÜ Üniversitesi Görsel İletişim Tasarımı bölümü olarak görsel iletişim tasarım mesleği yapay zeka ile birlikte parlayan bir yıldız olmaya devam edecek. Bölümümüzle ilgili geniş kapsamda yetkin bir akademik uzman kadromuz bulunmaktadır. Üniversitemiz genelinde uygulanan bir ortak eğitim modeli var. Bu eğitim modeline göre 3,5 yıl içinde öğrencilerimiz bir yıllık bir iş deneyime sahip oluyorlar ve bu iş deneyimiyle mezuniyetlerinde hayata hazır bir şekilde başlıyorlar. Dolayısıyla bu üniversitenin genel yaklaşımı bizim bölümümüz için de bir avantaj oluşturuyor. Görsel iletişim tasarımı hayatımızın her alanında karşımıza çıkan bir meslek. Çünkü biz dünya ile iletişimimizi görsel olarak sağlıyoruz. Dolayısıyla her alanda Bilgili ve yetkin olmak gerekiyor bir görsel tasarımcı olarak. Biz eğitim sistemimizi bu çok yönlü bilgi birikimine ve uygulamalarına göre planladık. Hem teorik hem pratik birbirini tamamlayan, birbirini geliştiren bir bilgi ağı ürettik. 3 dönemlik model demin de bahsettiğimiz gibi bir yıllık bir çalışma, profesyonel çalışma süresine denk geliyor. Bu süre içinde 3 ayrı sektörde çalışma imkanı bulan öğrenciler gerçek dünyayla tanışmış oluyorlar. Bu alanda gerçek ilişkilerle mesleki olarak kendilerini hazırlıyorlar. Burada edindikleri deneyimlerle geniş yelpazedeki tasarım alanında kendilerini daha spesifik bir kanala sokabiliyorlar. Birçok kamu ve özel kurumuyla birlikte çalışıyoruz. Bunlar arasında başlıca TRT, Anadolu Ajansı, Roketsan, STM Savunma, TS, Onedio, Bisoft, Mandalina Reklam, Animatürk, Animanya, Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı, Bites Savunma Sistemleri, İSF Film Prodüksiyon, Simsoft ve bunun gibi birçok kurum adını anabiliriz. Üniversitemiz çift anadal ve yan dal imkanlarını diğer üniversitelere göre daha promote etmektedir. Bizim öğrencilerimiz de başarılı oldukları takdirde diledikleri alanlarda çift anadal ve yan dal yapabilmektedirler. Mezunlarımız tasarımın birçok uygulama alanında çalışmaktadırlar. Bunlar arasında reklam ajansları, yapım şirketleri, TV kanalları, dijital medya, sosyal medya, UX, UI gibi branşlar bulunmaktadır. Buna ilaveten Sussex, Texas Tech, Utah State gibi üniversitelerde lisansüstü eğitime devam eden veya bitirmiş mezunlarımız bulunmaktadır. Üniversite seçimi insanın hayatta en kritik seçimlerinden biri. Bu öyle bir seçim ki aslında 4 yıllık bir süreyi kapsamıyor. Yaşamın bütün geri kalan kısmını kapsıyor. Dolayısıyla sizi yaşam boyu mutlu edecek, huzurlu yapacak bir meslek seçimi konusunda titiz davranmanız gerekiyor. Gerçekten sevdiğiniz işi yapın. Ve eğer tasarım sizin ilgi duyduğunuz, sevdiğiniz bir meslek olacaksa sizi bekliyoruz.